Arkadaşlar tekrar hoş geldiniz. Polinomlarda bölme kısmını, bundan sonra da polinomlarda kalan bulma kısmını anlatacağım. Şimdi ilk başta polinomlarda bölme işlemini bir ne olduğunu söylemeye çalışayım. Sonra klasik polinom bölmesi nasıl yapılır onlardan bahsedeceğim. Birincisi bir px polinomunu gidip siz bir qx polinomuna böldüğünüzde bölüm bx, şuradaki de kx olmak üzere. Burada yazan polinomların belli isimleri var. Bunlardan birincisi şu bölünen polinomdur. Şu bölen polinomdur. Şu bölümdür. En alttaki de kalan polinomdur. Bir bölme işleminde bakın standart en belirleyici özelliklerden bir tanesi, çok sık kullanılanlardan bir tanesi bir bölme işleminde bölmenin sağlaması. Bölünen polinom bölenle bölümün çarpımına kalan polinom eklenerek bulunur. Bu birincisi. İkincisi de bir bölme işleminde bölme işlemini sağladıktan sonra şu hani standart bölmelerde bir sayıyı bir başka sayıya böldüğünüz zaman kalanla alakalı bir durum vardı ya, ona benzer bir durum burada da geçerli. Siz bir polinomu bir başka polinoma böldüğünüz zaman elde ettiğiniz bu kalan polinomun derecesi dkx kesinlikle qx polinomunun derecesinden küçük olmak zorundadır. Eğer değilse, ya K'nın derecesi Q'dan daha büyükse bölme işlemine daha devam etmeniz gerekiyor demektir. Bölme işlemini yapıp sonuna kadar vardırmanız gerekecek. İşte bölme işleminde işlemler bu şekilde tanımlanabilir. Ama burada benim size şimdi iki sayının, iki polinom birbirine bölümüyle alakalı bir örnek vermem lazım. Burada iki polinom birbirine nasıl bölünür? Mesela bak iki tane ben polinom yazayım burada. Birisi x küp artı 3x kare artı 4x artı 3 olsun. Biraz uzunca bir bölme işlemi olacak. Şuradakinde x artı 1'e bölmüş olalım. X artı 1 olsun buradaki de. Buradaki iki polinomu birbirlerine bölerken hareket noktanız hep aynı rutini uygulamak olur. Ve burada bu rutinin içindeki ilk baştaki hareket en yüksek dereceli terim kimse bölüm tarafında bunu kalan böldüğünüz polinomda bölen polinomdaki en yüksek dereceli ifadeye bölersiniz. Yani x küpü gider x'e bölersin. X küpü gidip x'e böldüğün zaman çıkan şey ne ise onu şu bölüm kısmına yazarsın. X kare. Sonra klasik bölme işlemini hatırla. Normal sayı bölmelerini hatırla. Bir sonraki adımı yaptığında şu bölümle böleni çarpıp diğer tarafa yazıp çıkarıyordun ya. Yani şöyle söylemeye çalışayım. Kalabalık bir cümle kurmayayım. 27'yi mesela 7'ye böldün. 27'nin içinde 7 3 defa vardır deyip 3 kere 7 21'dir dedikten sonra 21 3 ile 7'nin çarpımından buluyorsun ya. Buradakinde de buna benzer bir işlem var. X kare ile bu x artı 1'i çarpıyorsun. Şuraya x küp yanına x kare geliyor. Şimdi yukarıdakinden aşağıdakini çıkarıyorum. Yani aynı burada 27'den 21'i çıkardığın gibi. Buradaki adamları birbirlerinden çıkardığınız zaman aslına bakarsan normal çıkarma işlemi yapıyorsun. Yukarıdaki polinomdan aşağıdaki polinomu çıkardığın zaman Bunun işareti bak normalde artı iken çıkardığın için eksiye döner. Bunun işareti de normalde artı iken çıkardığın için eksiye döner. X küplü terimler birbirlerini özellikle götürürler ki zaten burada amaç her seferinde bir derece düşürmektir. 3x kareden x kareyi çıkardığın zaman 2x kare kalır. Sonra geriye kalan her şeyi aşağıya döküyorsun. 4x artı 3. Bir sonraki adımı yine benzer rutini yapıyorsun. Ne demek o? Şuradaki en yüksek bölüm kısmında bulunan en yüksek dereceli terimi gidip buradaki bölüm kısmındaki en yüksek dereceli adama bölüyorsun. Yani 2x kareyi x'e bölüyorsun. 2x kareyi x'e bölerseniz eğer x'lerden bir tanesi gittiği için geriye x kalır, 2x kalır. Onu götürüp buraya yazıyorsun. 2x'i buraya söyledikten sonra da sonraki adım yine rutine giriyor. 2x ile şuradaki x artı 1'i çarptığın zaman 2x ile x artı 1'i çarpıyorsun. 2x kare, 2x ile 1'i çarpıyorsun. 2x. Bunları birbirlerinden yine aynı şekilde çıkartıp tekrar dereceye düşürmeye çalışıyorum. Bak normalde işaret artı, çıkardığım için eksi olur. Normalde artı, çıkardığın için eksi olur. 2x karede adamlar birbirlerini götürürler. 4x ile 2x çıkardığınız zaman 4x ile 2x'i 2x artı 3 kalır. Bitmedi ama son adım. Sonra 2x'i 2x'e bölüyorum. En yüksek dereceli terimleri bölüyorum. 2x'i x'e bölerseniz bölümde 2 çıkar. Son olarak 2 ile x artı 1'i tekrar çarpıyorsun. 2x artı 2 geliyor. Bunları çıkardığınız zaman normalde bu adam artıdır. Çıkardığın için eksi. Normalde artıdır. Çıkardığın için eksi. Bunlar da gittikten sonra geriye de sadece bir kalanı gelir. İşte polinomlardaki klasik bölme işlemi budur. Uzun mu? Uzun. Yapacak bir şey yok. Ama hani direkt olarak karşınıza polinom bölmesi ile ilgili, klasik polinom bölmesi ile ilgili işlem az çıkar. Sıklıkla çok gelmeyecektir karşınıza. Polinomlarla ilgili bölme işleminde daha çok sizin sıklıkla muhatap olacağınız sorular genellikle kalan bulma sorularıdır. Polinomların genel soru tipi ki AYT'de bunlarla ilgili daha çok soru gelir. Kalan bulma işlemleri sıklıkla bunları yaparsın. Bak buradan şöyle bir ufak bir test var ki hani anladığın kadarıyla burada videoyu durdurup bunların çözümlerine bakabilirsin. Alt kısmında cevap anahtarları da var. Sayfanın alt kısmında. Buradan gidip buna bir bakmanı ben tavsiye ederim. Şimdi ben buradaki soruları çözmeye çalışacağım. 6 tane soru var. Temizleyip çözeceğim. Temizleyip çözeceğim. X küp artı 3x kare artı x artı 2'yi gidiyorum x kare artı x'e bölüyorum. Demin yaptıklarımı çoğaltıyorum. Bak x küpü x kareye bölersen x çıkar. Sonra bölümle böleni çarpıyorum. X küp artı x kare. Çıkarıyorum birbirlerinden. Çıkardığınız zaman artıydı eksi, eksi artıydı eksi. Şunlar giderler. 3x kareden x kareyi çıkarırsan 2x kare artı x artı 2. Devam ediyorum. 2x kareyi buradaki x kare terime bölüyorsun. 2x kareyi x kareye bölersen 2 çıkar. Tekrar çarpıyorum.
2x kare artı 2x tekrar çıkartıyorum. Artıydı eksi, artıydı eksi, bunlar giderler. X'ten eksi 2, x'ten 2x çıkardığınız zaman eksi x artı 2 kalır ve son nokta burasıdır. Bak kalan polinomun derecesi bölenden küçük olduğu anda işlemi bitirirsin ki öyle zaten. Bu birinci dereceden, bu ikinci dereceden olduğu için bölme işlemi bu kadar oluyor. Yani cevap eksi x artı 2 kalan şu bölümde x artı 2 bu oluyor. Diğer soru 2. 2x küp eksi 3x kare eksi x artı 4'ü x kare eksi x'e böl diyor. Bölelim. 2x kareyi x kareye bölüyorum. 2x kalır. 2x küp eksi 2x kare çıkarıyorum. Çıkardığın zaman bak şu kısma dikkat et. Normalde bu adamın işareti artı ama çıkardığın için eksi olur. Yandakinin işareti eksi ama çıkardığın için artı olur. 2x kareler gittiği için eksi x kare eksi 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 x artı 4. Sonra eksi x kareyi x kareye bölersen eksi 1. Bunu da tekrar çarptığın zaman eksi x kare artı şu eksi x tabii ki. Eksi x kare artı x. Bunları da birbirlerinden yine çıkardığın zaman çıkarıp da işaretlerini de değiştirdiğin zaman bu artı bu eksi bununla bu gider. Eksi 2x artı 4 kalır. Cevap da bu olur. Cevaplar burada da doğru verilmiş. Bir problem yok gibi görünüyor. Üçüncü örnek. 3x kare artı 2, 3x kare artı x artı 2'yi git x artı 1'e böldü. Bu biraz kısa sürecek. Derece ne kadar ufaksa o kadar kısa süre işlem yaparsınız. 3x kareyi x kare x'e bölüyorum. 3x geldi. Çarptığın zaman 3x kare artı 3x. Çıkardığın zaman işaretleri de ters çeviriyorsun. Normalde artı eksi, normalde artı eksi oldu. Bunlar gitti. Eksi 2x artı 2, eksi 2x artı x'i x artı 1'e bölüyorum. Eksi 2, eksi 2x eksi 2 çıkardığın zaman şu artı, şu daha da artı. Şunlar giderler. Geriye de 4 kalır. 3x eksi 2 bölümdür. X artı 4 kalandır. Şimdi yerim dar. Ben buraya bir temizlik yapıyorum. Şurası ve şu. Bir tane daha çözelim. Dördüncü soru. X üzeri 4 artı 3x küp eksi 1 x küp eksi x. Şimdi tekrar bölüyorum. X üzeri 4'ü x küpe böldüm. Bunu buna böldüm. X kaldı. Tekrar çarpıyorum. X üzeri 4 eksi x kare. Çıkarıyorum birbirlerinden. Normalde artı olan bu işaret çıkardığın için birazdan eksi. Eksiydi artı. Şunlar gitti. 3x küp artı x kare eksi 1. Tekrar devam. 3x küpü x küpe böldüm. Artı 3 kaldı. 3x küp eksi 3x çıkarıyorum.
Çıkardığın zaman artı eksi, eksi artı işaretler ters çevrilecek. Şunlar giderler. Geriye de x kare eksi değil artı 3x eksi 1 gibi görünüyor. Doğru yapmış mıyım? Evet, kalanlar. Herhalde cevap anahtarı ile ilgili ufak bir eksiklik var burada. Şurası artı olacak. Cevabı bu şekilde bulunabilir. Diğeri, şunu da temizliyorum. 5. X üzeri 5 artı 4 x üzeri 4 polinomunu x kare eksi 1'e böl demiş. Gel bölelim. X5'i x kareye bölersen eğer x küp kalır. X üzeri 5 eksi x küp çıkarıyorum. Çıkardığım için ters çeviriyorum. Artıydı eksi, eksiydi artı. Bunlar giderler. 4x küp artı 4x üzeri 4 artı x küp. Tekrar bir daha 4x küpü x kareye bölüyorum. Böldüğün zaman 4x kare kalır. Tekrar çarpıyorum. 4x üzeri 4 eksi 4x kare çıkarıyorum. Şu işaret artıydı eksi, eksiydi artı. Bunlar gitti. X küp artı 4x kare kaldı. Sonra bir kez daha. Gerçekten çok uzun ya. X küpü x kareye bölüyorsun. X kaldı. X küp eksi x çıkardığınız zaman da şunun işareti artıydı eksi, eksiydi artı. Bunlar gitti. 4x kare artı x kaldı ve son, nihayet son adım. 4x kareyi alıyorsun. X kareye bölüyorsun. Bölüm artı 4 geliyor. Altına yazıp çıkarıyorsun. Çıkardığın zaman 4x kareler gider. Şunun işareti ters çevrildiği zaman x artı 4 kalır. Yani bayağı uzun geldi ama yapılacak işlem bu. Ha dediğim gibi bu kadarı sınavda sorulur sorulmaz ayrı. Muhtemelen böyle bir şey gelmeyecek karşınıza ama ara işlem olarak işlemi pekiştirmek açısından bunları bir kendin yapsan çok iyi olur. Yani videoyu durdurup yapmanı zaten başta tavsiye etmiştim. Şimdi bir tane kaldı, onu da çözelim. Ama bu oldukça uzun gelecek. Yapalım hadi son soru, bunu da halledelim, aradan çıksın. X üzeri 4 artı 5x küp eksi 6x artı 8'i x eksi 1'e bölüyorum. Gel bölelim. X üzeri 4'ü x'e böldüm. X küp kaldı. Çarparsan x üzeri 4 eksi x küp çıkarıyorum. Çıkarınca artıydı eksi, eksiydi artı. Bunlar gider. 4 değil 6x küp eksi 6x artı 8. Devam. Sonra 6x küpü x'e bölüyorum. Burada 6x kare yazacak. Çarpıyorum. 6x küp eksi 6x kare. Çıkarıyorum. Çıkardığım için artıydı eksi, eksiydi artı. Bunlar gitti.
Burası artı. 6x kare eksi 6x artı 8 var. Devamı. 6x kareyi x'e bölüyorsun. 6x kaldı. Çarpıyorsun 6x kare eksi 6x. Çıkarıyorum. Çıkardığın zaman artıydı eksi, eksiydi artı. Bunlar gitti. 6x'ler de gitti. Bak takdir ilahi güzel oldu. Geriye de kalan 8 geldi. Yani sorunun cevabı bu. İşte bölmede klasik polinom bölmesi böyle yapılır. Ya dediğim gibi sınavda çok muhatap olmama ihtimaliniz yüksek. Ama polinom bölmesi nasıl yapıldığını da lütfen bilin. Şimdi şöyle bir tane var. Polinom bölmesi, klasik polinom bölmesinin uyarlanabileceği soru tarzlarından bir tanesi ama bu onlardan değil. Bak burada direkt x eksi 1 ile bölümünden kalan kaçtır demiş. Deminden beri yapıp durduğun işlem x küp eksi artı 3x kare artı 2x artı 1. Şimdi ben burada kalan bulmayı biliyorum. Şimdi birisi aranızdan söylüyor, aa hocam x'in yerine 1 yazsak olmuyor mu? Tabii ki olur. Ben de farkındayım da ben derdim şu an o değil. Ben klasik polinom bölmesinden bahsediyorum. Şunu da x eksi 1'e bölüyorum. Burayı böldüğüm zaman biraz hızlıca halletmeye çalışacağım da ben bir yere bağlayacağım şimdi. O hani demin yöntem söyleyen arkadaşlar var dedim ya, onun için ben de ona geleceğim. X kare çarparsan x küp eksi x kare çıkardım. 4x kare artı 2x artı 1. 4x kareyi x'e böldüm. Geldi 4x çarptım. 4x kare eksi 4x çıkardım. Çıkardığım zaman şunun işareti artı olacak. Şu x'i 6x artı 1 yapacak. Tekrar devam. 6x'i x'e böldüğüm zaman bölüm 6. 6x eksi 6 çıkardım. Artıydı eksi, eksiydi artı. Bunlar gitti. Geriye de 7 kaldı. İşte bu kalan. Sana sorulan şeyin cevabı 7. Bak burada ufak ben bir yol yapacağım. Bu zaten ana başlık burası olacak. Ben de bunlarla ilgili bir şeyler söyleyeceğim sana. Sen bir polinomu x eksi 1 ile böldüğün zaman aslında bölme yapmadan da kalanı bulabileceksin. İşte biraz daha büyümen lazım bunun için. Birkaç soru sonra geleceğim o başlığa. Polinomda herhangi bir polinomun x eksi 1 ile bölümünden kalan demek için söyleyeceğim yönteme göre, hani o yöntemi zaten anlatacağım. Şu an sadece evet deyip geçebilirsiniz. X'in yerine şu böldüğün adamı x'in yerine 1'i 0'a eşitledikten sonra x'in yerine 1 sayısını götürüp polinomda yerine yazarsan x'in yerine 1 yazdıktan sonra bulacağın şey şuradaki kalanın kaç olduğunu verir sana. Ben x'in yerine 1 yazıyorum. 1 yazdığın zaman pek 1 küp artı 3 1 kare artı 2 kere 1 artı 1. Bu da 1, 3, 2, 1 topladığın zaman 7 yapar. İşte bu 7 benim demin klasik bölme yaparak bulduğum 7 ile aynı zaten. Tesadüfen eşit gelmedi. Zaten böyle bir bilgi var. Ona geldiğim zaman zaten bu kısmı söyleyeceğim. Ama dediğim gibi benim derdim klasik polinom bölmesi nasıl yapılır? Ben onu anlatmaya çalıştım. Devam ediyorum.
Px polinomu için 4x küp artı 6x kare eksi 6x artı 2 eşittir x eksi 1 çarpı px artı 6. P1 kaçtır? Tuzak soru. Şimdi öğrenci ilk başta haklı. X'in yerine ben 1 yazarım diyor. Doğru. X'in yerine 1 yazıyor. Ama yani labirentin sonundaki peynire benziyor bu işte. X'in yerine 1 yazıyorsun. Bir şey kalmıyor ortada. X'in yerine 1'i 1 yazarsın. 4 artı 6 eksi 6 artı 2 eşittir 0 çarpı P1 artı 6. 6'lar gitti. 6 eşittir 6. Yani 6'nın 6'ya eşit olduğunu bulmak için işleme ne gerek var? Zaten öyleler. Burada o zaman bu şekilde bir çözüme ulaşamazsın. Yani yapman gereken şey bu değil. Peki ne yaparsın? Nasıl bir yol izlersin? Burada hani bir soru tipi tanıtmaya çalışacağım ben sana. Bak x'in yerine 1 yazmak çözüm değil. Çünkü burada 0 eşittir 0 ya da 6 eşittir 6 çıktı. Bir şey değişmeyecek. Burada bak kardeşim yapacağın şey şöyle bir şey. Px'in de x'in yerine 1 yazamıyorsun. Bak çözüm için şöyle bir yöntem izleyelim. Sağ taraftaki 6 var ya, onu alıp eşittir öteki tarafını alalım. 4x küp eksi a artı 6x kare eksi 6x artı 2 dedik. 6 çıkardığın zaman bu tarafa gelecek sayı eksi 4 yapar. Şu eksi 4 eşittir x eksi 1 çarpı px. Şimdi sen px'e ulaşırsan eğer zaten işler çözülecek. Her iki tarafı bunun için gidiyorum. X eksi 1'e bölüyorum. Şimdi bunun için alternatif bir yöntem de vereceğim ama önce şunu gidip bir klasik bölme yapalım. Vallahi pek içinden de gelmiyor bunu buna bölmek ama hani gene iş bana kilitlenecek. Hemen bölelim. 4x küp artı 6x kare eksi 6x eksi 4 bölü x eksi 1. Şimdi bunu buna böldün. Böldüğün zaman 4x kare çarparsın 4x küp eksi 4x kare. Sonra çıkartırsın. Bundan bunu çıkardığın zaman artı de eksi, eksi de artı, şunlar gitti. 10x kare eksi 6x eksi 4. Tekrar bölme. 10x kareyi x'e bölersen 10x gelir. 10x kare eksi 10x çıkarıyorum. Çıkarınca ters çeviriyorum. Artı de eksi, eksi de artı. Orası burası gitti. 4x eksi 4 kaldı ve son olarak 4x'i x'e bölersen 4 kalır. 4x eksi 4 ve çıkardığın zaman 0 kalır. Yani kalan 0 geldik. Tam bölünmesi çok normal zaten. Yani işte şu bölüm kısmı px polinomunun kendisi. Uzun mu? Uzun arkadaşım. Yani burada hani bu işlemi yaparsın kabul ama bunun yerine alternatif bir yol daha vereceğim. Belki hani ya bunun yerine onu tercih eden de olabilir. Bir fikir olsun diye söyleyeceğim. Px bu. Sen P1'i arıyorsun. P1 eşittir 4 artı 10 artı 4. X'i gördüm her yeri 1 yazdım bu arada. Cevap da 18 yapar. D şıkkıdır. Bak sadece şöyle şu ara geçişte bir şey söyleyeceğim. Şu mavi satır var ya, sadece bu mavi satır. 4x küp artı 6x kare eksi 6x eksi 4 eşittir. X eksi 1 çarpı, işte burası önemli. Px polinomu var ya, bak şurada px polinomu gelecek. Ben bunun ne olduğunu bulmaya çalışıyorum. Sağ taraftaki iki tanesini çarptığın zaman sol taraftakini buluyorsun ya. Bak şimdi şurada x ile bu çarpıldığı zaman 4x küp edecek ya. O halde burada yazılması gereken adam 4x karedir arkadaşım.
Bu bir. 2. Sabit terim eksi 4 ya. Şu eksi 1 ile burada yazdığın sabit terim çarpıldığında eksi 4 edebilmesi için senin buraya artı 4 yazman lazım. Bir adımı daha kaldı. Orada da devamında yani ne bileyim hangisini yaparsan yap. Şurada bak x kareli bir tane terim var. 6x kare katsayısı 6. Şu ikisini çarptığın zaman 4x kare yapıyor ya. Eksi 4x kare. O halde şuradaki x'li terimle benim buraya yazacağım x'li terimi çarpıp eksi 4x kare ile işleme aldıktan sonra 6x kare bulmam lazım. O halde burada artı 10x yazmam arkadaşlar. Bak burada artı 10x yazıyor ya, şu maviyle işaretlediğim iki tanesini çarpar mısın? 10x kare gelir. Bir de şu ikisini eksi 1 ile 4x kare çarparsan eksi 4x kare gelir. Bak 6x kare yaptı. Zaten dikkat et, şu an bulduğum şeyle bölme yapıp bulduğum polinom da aynı. Fark eder mi? Vallahi bence soldaki daha güzel. Sağ taraftaki de zaten doğru olanı da. Yani ben sol taraftakini tercih ederdim. Bu şekilde de yapılabilir. Polinom bölmesiyle alakalı arkadaşlar son soru. Son soru. Bundan sonra da şeye geleceğim. Polinomlarda kalan bulma. Burada ben bir videoyu keseceğim. Ondan sonra kalan bulma kısmına geleceğim. Şunu şuradan bir alayım. Kamera görüntüsünün olduğu yere gelmesin bu. 2 virgül sonsuz aralığından reel sayıları tanımlı px, qx ve rx polinom fonksiyonları için kenar uzunlukları px, qx ve olan aşağıdaki dikdörtgen gösterilmiştir. Bu dikdörtgenin üzerine kenar uzunluğu rx eşittir x kare eksi x olan aşağıdaki sarı renkli kare aralarında boşluk olmayacak ve üst üste gelmeyecek şekilde en çok sayıda yerleştirilecektir. Yerleştirme işlemi tamamlandıktan sonra yukarıda gösterildiği gibi sağ alt kısımda kalan işaretli kırmızı dikdörtgenin alanı aşağıdakilerden hangisi olur diye sormuş. Bak burada sen bu adamları x kare eksi x'i, x kare eksi x, x kare eksi x şeklinde yerleştirmişsin, yerleştirmişsin, yerleştirmişsin. Bir kalan olmuş, bir parça kalmış. İşte o kalan oluyor. Yani şu kenar uzunluğu olan, şurası olan x küp artı x kare artı 1 polinomunu x kare eksi x'lik parçalara ayırdığın zaman geriye kalan kısım şurası oluyor. Bak adı üstünde kalan diyorsun. Yani bölmeden sonra kalandan bahsediyorsun. Girip x küp artı x kare artı 1'i şeye bölüyorum. X kare eksi x'e bölüyorum. Nasıl bölüyorsun? Klasik polinom bölmesi. X küpü x kareye böldüğün zaman x çıkar. Sonra rutin, klasik polinom bölmesi rutini x küp eksi x kare çıkardım. Çıkarınca artıydı eksi, eksiydi artı gitti. 2x kare artı 1. Bunu buna böldün artı 2 yaptı. 2x kare eksi 2x çıkardığın zaman artıydı eksi, eksiydi artı 2x artı 1. İşte şu kısım şurası 2x artı 1 kısmı. Bu 1. Yani bu kırmızı dikdörtgenin üst kenarını bulmuş oluyorsun. Aynı duygularla gel buradan.
Şu kısmı da yani x üzeri 4 artı x eksi 1'i de git yine sarı karelerin kenar uzunluğu x kare eksi x olduğu için ona böl. Şuraya sığdırabilirim herhalde. X üzeri 4 artı x eksi 1'i gidiyorum. Sarı karenin kenar uzunluğu olan x kare eksi x'e bölüyorum. X4'ü x kareye bölersen x kare. Sonra çarparsan x4 eksi x küp çıkarıyorum. Artıyı da eksi, eksiyi de artı şunlar gider. X küp artı x eksi 1. Şu x küp. Sonra x küpü x kareye bölüyorum. Renk değiştirelim. X küpü x kareye bölersen artı x olur. X küp eksi x kare. Çıkardığınız zaman artı eksi eksi artı x kare artı x eksi 1 ve son x kareyi x kareye bölünce artı 1. Çarparsan bunu x kare eksi x çıkardığın zaman da son şunlar gider ve 2x eksi 1 kalır. Şurası eksi tabi. Bu parçada şuradaki kalan kısımda 2x eksi 1'miş. Yani o araya kalan ufak kırmızı dikdörtgenin bir kenar uzunluğu 2x artı 1, öteki kenar uzunluğu yani burası 2x eksi 1'miş. Sen bu dikdörtgenin alanını arıyorsan bir dikdörtgende alan iki kenarının çarpımıyla bulunur. Yani 2x artı 1 ile 2x eksi 1'i birbirleriyle çarparsan ki bak bu da 2 kare farkı yapar. 4x kare eksi 1 olur. Cevap da 5 gelir. Burada arkadaşlar ben şimdilik bırakıyorum. Bir ara vereceğim. Tekrar polinomlarda kalan bulma kısmıyla devam edeceğim. Dersle ilgili görüş, yorum ve beğenilerinizi yorumlar kısmında paylaşabilirsiniz. Bir de kanala abone olmayı ve beğeni atmayı unutmazsanız çok güzel olur. Şimdilik iyi çalışmalar. Görüşmek üzere.